Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Oğlak Burcu ve yükseleni Oğlak Burcu olanlar için tarot açılımı yapacağız. Hemen destemi karıştırarak başlıyorum. Video başında olan bütün oğlaklara niyetleniyorum ben şu anda. Aşk, para, kariyer, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular, neler yapmalısınız, nasıl adımlar atmalısınız, nelerden kaçınmalısınız hepsine değinmeye çalışacağız. Siz de niyetlenin, merak ettiğiniz şeyleri sanki karşımda özel fal baktığım bir danışanım varmış gibi elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde sizlere kartların verdiği mesajları söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle kartlarımızı hemen seçerek başlayalım. Bir beklentimiz var. Aslında geleceğe dair umutlarınızı birazcık da sizin yeşertecek bir durum bu. Atıyorum diyeceksiniz ki şuradan bana para gelirse benim umudum daha da yeşerecek ve ben geleceğe daha fazla umutla bakabileceğim düşüncesine varacağınız görünüyor. Öyle de olacak gerçekten. Mesela diyeceksiniz ki ben şöyle bir iş yapmak istiyorum ama tamamen bu işe girişmeden önce yapabiliyor muyum diye bir denemek istiyorum. Örneğin ben tarot falı bakmak istiyorum. Bakıyorum, deniyorum birkaç kişide ve tamam ben bakabiliyormuşum demek ki. O zaman ben bunu bir iş haline getirebilirim gibi mesela. Bu şekilde bir şeylere niyetleniyorsunuz. Bir umut ışığı, bir şeye ihtiyacınız var. Bir habere, bir adıma, bir kısmete, bir ışığa ve siz o ışığı gördükten sonra artık o yolda istediğiniz şekilde devam edebileceksiniz arkadaşlar. Kartlarımızın verdiği ve benim içime doğan ilk his buydu. Şimdi daha detaylı bir şekilde sizlere açıklayacağım. Şöyle ki arkadaşlar, aşk hayatınızda sanki yeni radikal kararlar verme niyetindesiniz. Özellikle boşanmayı vesaire veya ayrılmayı düşünenler, eğer gönlünüzde yatan şey buysa ve bu şekilde daha mutlu olacaksanız ve sevginiz, ilginiz tamamen bitmişse tabii ki de sizin kararınızdır. Ama ilişkinize bir şans daha verebileceğiniz çıktı kartlardan. Ama diyorsanız ki ben artık ilişki istemiyorum, ben yalnız devam etmek istiyorum. Bu noktada hayatım nasıl ilerleyecek, hani çok zorlanacak mıyım ilk başta falan gibi soruyorsanız zorlanmayacaksınız arkadaşlar. Her şey gönlünüzde nasıl geçiyorsa öyle olacak. Şöyle bir durum ki aşk hayatınızda neye niyetlendiyseniz hayırlı olur mu diye hayırlı olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu bazılarınız için hani ayrılmak için niyetlenenlere ayrılmak içindir. İlişkilerinde devam etmek isteyenlere de devam etmesi için hayırlı çıkmıştır arkadaşlar. Size uygun şekilde kartların mesajlarını almalısınız. Devam edelim kartlarımızı toplayıp.
Şöyle ki geçmişteki bazı alışkanlıklarımızdan kurtulacağımız bir dönemde olacağız. Galiba sevgili Oğlak Burcu için ve yükselen Oğlak olanlar için böyle bir şeyleri aşıp yeni bir yola gireceği bir dönem olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir şeyleri, belki birilerini, eski alışkanlıklarınızı, eski hatalarınızı, belki de eski kazançlarınızı veya güzel ve kötü günlerinizi artık tamamen geride bırakıp diyeceksiniz ki ya tamam hani ben dünü tekrardan yaşayamam. Benzeri olur, birazcık farklısı olur ama ben aynısını tekrar yaşayamam. O zaman ne yapacağım? Ben geleceğime bakacağım diye aslında kendinize böyle bir söz söyleyeceksiniz ve bu sözün arkasından gideceksiniz. Çok da doğru yapacaksınız. İlişkinizde de aynı şekilde. Şu anki ilişkiniz var ama geçmişte yaşadığınız ilişkilerdeki problemlerden korkuyor musunuz? Bırak. Şu anki kişi geçmişteki kişi değil. Veya şu anki ilişkiniz güzel ama şu anki partnerinizle geçmişte sıkıntılar yaşadınız ve tekrardan onu yaşamaktan mı korkuyorsunuz? Korkularını böyle kendine çekmek yerine onları bir sal. Çünkü geçmişte öyle bir sıkıntı yaşadınız diyelim şu anki partnerinizle ama hem siz değiştiniz hem partneriniz değişti ve tekrar aynı problemleri yaşamayacaksınız. Benzerleri olabilir, farklıları olabilir, daha güzel günler yaşayacak olabilirsiniz. Ama geçmişte yaşadığınızı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Bunda bir net olursak çok daha iyi olur sizin için. Yolunuza çok daha iyi odaklanarak bakarsınız. İlişkinizde herhangi bir problem olmayacağını, olsa bile çözeceğinizi görüyorum. O yüzden kafayı takmayın. Birçok şeyin güzel olacağı bir döneme doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanı sıra şu anda ilişkisi olmayan arkadaşlarım diyorsunuz ki zaten bana hani gerçekten kaliteli bir insan gelmiyor. O düşüncedesiniz. Ama bir etrafınıza bakın. Belki henüz keşfetmediniz. Belki yakınınızdaydı ama görmediniz. Buna birazcık dikkat edin bu söylediğime. Devam edelim. Bakalım sevgili Oğlak Burcu'na ve yükselen Oğlaklara kartlarımızın başka ne gibi mesajları olacak? Büyücü kartımız, kupa dörtlümüz, para şövalyesi, kılıç altılısı, asası ve kader çarkımız. Şöyle koyalım kartlarımızı. Şimdi arkadaşlar maddi anlamda Oğlak Burcu'nun ve yükselen Oğlak'ın önü gerçekten açılacak önümüzdeki zamanlarda. Kısmetiniz bol, bereket görünüyor bayağı. Ama hani şöyle de bir durum var sevgili Oğlaklar için. Sanki siz zaten hani bu para için, bu maddi gücünüz için daha doğrusu o bolluk bereket için çok çaba sarf etmişsiniz, çok uğraşmışsınız.
Çok ödün vermişsiniz ve aslında artık emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Gökten yağan bir paradan bahsetmiyorum. Tamamen emeklerinizin karşılığını artık alacağınız bir döneme doğru giriyorsunuz arkadaşlar. Bu önümüzdeki 2 hafta için özellikle fal bakıyoruz. Tabii ki çok genelleme yapmamak gerek ama bu 2 hafta için gerçekten maddi anlamda kazancınızın yüksek olacağı bir dönemde olacağınızı gösteriyorum. Sadece bir görüyorum daha doğrusu. Sadece bir ya da 2 gün birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Ama o 1-2 günü atlattıktan sonra maddi anlamda önünüzün açık olduğunu, yani herhangi bir sıkıntı yaşamadığınızı fark edersiniz. Bir yerden beklediğiniz bir para varsa onun geleceğini görüyorum size arkadaşlar. O parayla da bir şeyler yapmayı planlıyorsunuz. O yapacağınız şey de gayet güzel olacak. Ama diyor kader kısmet bir noktada. Şimdi kader çarkının gelmesi birçok şeyi değiştirdi. Evet, o gelen parayla istediğin şeye kavuşabilirsin. Ama diyor bakalım. Durun, yanına bir kart daha seçmem lazım. Sizi muallakta bırakmayayım. Tamam, hayırlı olacak diyor arkadaşlar. İnşallah da öyle olur. Birçoğunuz için. Ya, kader çarkı gelince ben yanına bir kart daha açıyorum. Öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Ondan dolayı ilk başta böyle birazcık bir muallakta kalacaktı ama beklediğiniz para geldiğinde o parayla istediğiniz, hani şu para gelsin şöyle bir şey yapacağım diye planladığınız şey hayırlısıyla olacak inşallah arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım başka ne gibi mesajları var kartlarımızın sizlere. Şimdi arkadaşlar özellikle böyle eğitim, kariyer konusuna baktığımızda çalışanlar kariyerine veya çalışmak isteyenler eğitim konusunda da işte herhangi bir şeyin eğitimini alanlar veya okuyanlar niyetlenebilirler veya işte bir başkası için niyetlenip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ki duygusal hayatınızda, duygu durumunuzda yaşanan bütün olaylar sizin eğitiminizi ve kariyer çizginizi de etkiliyor sanki. Çünkü çok mutlu olduğunuzda çok güzel, hızlı ilerliyorsunuz. Çok mutsuz olduğunuzda çok sinirle, çok hırsla, çok fazla, ama bu sizi sıkıntıya sokacak bir hırs, güzel bir hırstan bahsetmiyorum. Fazla bir hırstan bahsediyorum. Yani aslında duygu durumunuzda yaşadığınız uç noktalar sizin eğitim ve kariyerinizi etkiliyor. Uzun lafın kısası. Ama şöyle bir durum da var ki siz birazcık duygu durumunuzu işte bu mantıksal olaylardan geride tutarak yaşarsanız ciddi anlamda çok büyük başarılara imza atacaksınız arkadaşlar.
Bu büyük başarı hepiniz için değişkenlik gösterebilir. Tabii ki hepiniz farklı şeyler hedefliyor olabilirsiniz. Ama eğitim ve kariyer hayatınızda neyi hedefliyorsanız o hedefinize ulaşabilmek için duygusal hayatınızda yaşadığınız şeyler duygusal hayatınızda kalmalı. Eğitim ve kariyerde yaşadığınız şeyler de eğitim ve kariyer yolunuzda kalmalı. Aslında duygu ve mantık konularını birbirine karıştırmadan ilerlerseniz her şeyin gayet güzel olacağını görürsünüz ve etrafınızdaki insanların sizi yıpratmaya çalışması, belki çalıştığınız ortamda, belki eğitim aldığınız ortamda size karşı böyle bir kışkırtmalar yapılması sizi yıldırmasın. Tam tersi deyin ki herkes kendi bacağından asılır, her koyun kendi bacağından asılır ve ben etrafımda yaşanan, bana karşı yapılan bu kötülükleri, laf atmaları veya beni kışkırtmaya yönelik davranışları ben görmezden geleceğim ve tamamen kendi yolumda sağa sola bakmadan ilerleyeceğim düşüncesiyle aslında ilerlemelisiniz diyor kartlarım arkadaşlar. Bu kadardı. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Özel fal baktırmak için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adım Lilith Tarot Fal. Videoyu beğenip kanala abone olursanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.